Evet, Gazete Magazin izleyicileri, şu an Akın Akınözü Gazete Magazin ailesi olarak havalimanı görüntülerimiz devam ediyor. Evet, merhabalar Akın Bey. <laughs> Nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olasın.
Akif ben, gazeteciyim.
Sağ olasın. Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rusya'daydınız. Galiba bir reklam çekimine gittiniz. Yeni bir dijital platform. Neler söyleyeceksiniz?
Bilgi bilgi ulaşmış mı hemen?
Yani uçağı direkt bildiğimiz için geliş saatinizi hayırlı olsun diyelim.
Ee, eyvallah. İyi, süper. Evet. Çok teşekkürler. Ya şöyle bir...
Ben yürüyebiliyorum. Hiç sıkıntı yok.
Sen yürüyorsun.
Siz anlatabilir...
Yürüyelim mi biz de? Tamam.
<laughs> Nasıl isterseniz.
Ee, Rusya'daki bir tane dijital bir içerik platformu.
Hı hı.
Ya şöyle seni de yormayayım. Rusya'da bir tane dijital içerik platformu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, yani oranın en büyük dijital platformlarından biri.
Hı hı.
Ee, onların bu seneki böyle tanıtım filminin yüzü oldu. Bizim tabii ki de dizilerimizde ciddi bir rağbet var.
Ö- Hı hı.
Özellikle sadece Türk dramaları için ayırdıkları bir bölüm var. Böyle onun tanıtımı için bir işbirliği yaptık. Çok da keyifli oldu. Çok güzel ağırladılar.
Nasıl geçti peki? Çekimler nasıl geçti?
Gayet güzeldi, gayet güzeldi.
Soğuk bir yer olduğu için.
Hiç soğuk değildi.
Hı hı.
Hatta e, buradan daha sıcaktı diyebilirim.
Aha, harika.
Şaşırttı bizi. Bayağı böyle bir şey hazırlanmıştık. Hani soğuğa göre hazırlanmıştık. Ama gayet sıcaktı.
Yurt dışındaki sevenlerinizi biliyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de reytingleri düşmesine rağmen Avrupa'da o kadar büyük satışlar elde ettiği için Tuzak devam ediyordu. Final de yapıyor.
Bitirdik onu da.
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Haftaya haftaya son bölümümüzü yayınladık.
Nasıl geçti sizin için?
Çok güzel geçti. Çok keyifli bir projeydi benim için.
Hı hı.
yirmi altı bölüm. Çok temiz bir iş çıkardık. Yani sonuna kadar arkasında olduğum bir iş.
Evet, e, galiba bu platformla birlikte sizin bütün dizileriniz de bu platformda da yayınlanacak mı?
O kadar detayı bilemiyorum ama tuzağı satın aldıklarını biliyorum.
Hı hı.
Orada söylediler.
Hı hı.
Zaten e, Hercai daha önce yayınlanmış ve e, bir sürü de başka Türk dizisi oranın zaten parlayan yıldızları. Bütün dünyada ciddi bir rağbet var. Ondan dolayı da böyle bir teklifte bulundular.
Evet.
Yani bütün platformun yüzü yaptılar. Ne mutlu bana.
Hercai ile birlikte de başlamıştı sizin serüveniniz.
Hı hı.
Yurt dışında bu kadar sevilmek nasıl bir duygu? Ee, Rusya'daydınız. Rusya'da da yine
E çok hoş bir şey ya. Yani çok çok keyifli tabii ki de. Yani orada bir sokakta yürürken bile tanınıyor olmak, biliniyor olmak insanı tabii ki de yani çok şey onure ediyor.
Harika. Peki dizi final yaptı ama muhtemelen illaki projeler gelmiştir. Akın Akınözü dinlenecek mi yoksa ara vermeden projeye başlayacak mı?
Dinleneceğim mi ara vermeden yani dinlenirim tabii ki de. Hem dinlenirim.
Hı hı.
Ee, ama bir yandan da böyle e, gelen projeler oluyor, okuyoruz. İçinde heyecanlandıklarımız oluyor.
Hı hı.
Bakalım bunu hiçbir zaman yani bilemiyorum ya. Bazen çok böyle dinlenme kafasıyla yola çıkıyorum. Öyle bir şey geliyor ki yani şey e, insan yapmak istiyor yani bir yakıt buluyor projenin heyecanıyla, bakalım.
Biliyor ki evet.
Ama şimdilik kesinleşen bir şey yok.
Hayırlısı olsun diyelim. Son olarak da Sandra Hanım'la her şey yolunda mıdır göremedik ama harika o zaman.
Her şey yolunda.
Her şey daim olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Kendine çok iyi bak, sağ olasın.
Çok sağ olun.